Tamam, bot tag olabilir. Yine de bir gireceğiz, bakacağız neler var neler yok. Kokainleri bir yerde bir yere indirin sonra tag açın demiş. Pudra Parti diye bir AK Parti göndermeli bir şey paylaşılmış. Vay, Mercedes denilmiyor. C H P'li gençlik. Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde C H P Gençlik Kolları Başkanı Musa Gül belediyede büro personeli olarak istihdam edilmiş ama yedi yüz yetmiş gündür işe gitmemiş. Bunun yerine ultra lüks tatiller yapıp ultra lüks arabalara binmiş demiş. Kimdi? Tekrar bakıyorum. Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde C H P Gençlik Kolları Başkanı Musa Gül. <coughs> Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu fotoğraf Mart iki bin on altı. Yani bundan tam beş sene öncesine ait bir fotoğraf olduğu için burada şuna bakmamız gerekiyor. beş sene önce bu adam bu görevde miymiş? Yani bu kendi çalıştığı ettiği parasıyla mı almış ki öyleyse hiç sikimizde değil. Yoksa adama bir yerden para mı indirilmiş? Mesela öteki olayda, bundan iki gün önce konuştuğumuz olayda yeniydi arabalar. Her şey yeniydi. Dedik ya burada bir sıkıntı var. Şimdi bu tam beş yıl olmuş. Ee, beş yıl önce bu görevde miydi, değil miydi? Ona bir, onu bir bilmemiz lazım. Onunla alakalı bir paylaşım var mı? Ona bakacağım şimdi. Heh, burada bir belge paylaşılmış. Resmi belge. Okunuyor. Belediye Gecekondu ve Sosyal Konutlar Müdürlüğü'ndeki görevli şirket personeli Musa Gül'ün mesai devamlılığının kontrolü amacıyla Muratpaşa Belediyesi kartlı otomasyon takip sistemi üzerinde elektronik anlamda verilerin alınabildiği tarih itibariyle yapılan incelemede Musa Gül'ün iki bin on altının başıyla sonu arasında <clears throat> işe gelmesi gereken toplam iki yüz kırk yedi günün yalnızca on beş günü işe geldiği. Altını tekrardan çiziyorum. İşe gitmesi gereken iki yüz kırk yedi günün yalnızca on beş gününde işe geldiği. iki bin on yedi yılında ise gelmesi gereken iki yüz elli günden yalnızca on gün işe geldiği. iki bin on sekizde ise iki yüz kırk dokuz günden on beş, iki bin on dokuzda ise ee, arasında Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde geçici olarak görevlendirildiği, iki bin yirminin üç ayında tarih bilmem ne tarihler arasında işe gelmesi gereken toplam altmış dört günün hiçbirinde işe gelmediğinin görüldüğü, her ne kadar alınan savunmalarda çalıştığı günlere ait imza föylerinin müfettişliklerine sunuldu. Ne? Çalıştığı günlere ait imza föyleri. Bu şey mi? Ben geldim. <clears throat> İmza föyü o mu oluyor?
Okey. Ee, sunulduğu görülmüş ise de söz konusu imza föylerinin kartlı otomasyon takip sistemiyle çelişki gösterdiği, imza föylerinin sonradan doldurabilmesi nedeniyle suistimale açık olduğu, sonuçta alınan bazı ifadelerle birlikte değerlendirildiğinde Musa Gül'ün mesai düzenli şekilde gelmediği kanaatine ulaşıldı. Cart curt. Yani adam bayağı, bu nerede oldu bu? Antalya'da Muratpaşa Belediyesi'nde adam işe gitmiyor. Ama maaş alıyor anladığım kadarıyla. Ve işlem de çıkarılmıyor. Bak, Musa Gül hakkında işlem yapılması gerektiği halde herhangi bir işlem yapılmadığı diyor. <clears throat> Buyurun anlatın. Ne bu? Büro personeli değil. C H P yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan danışmanı adam. Ayrıyeten Cukka'yı C H P nereden yapacak amına koyayım? En ufak yolsuzluk girişiminde yargı kafasına vuruyor C H P'nin. altı ay önce İzmir'de oldu. İlçe belediye başkanı direkt görevden alınıp hapse attılar. AK Partili olamayınca yolsuzluk yapamıyor. Yolsuzluk yapamıyorsun bu ülkede. Boş gündem değiştirme çabası. Ya bunun bir gündem değiştirme çabası oldu zaten ortada da. Yani sonuçta adam işe gitmemiş. Ve buradaki bu belge artık nereden ne değil herhangi bir fikrim yok. Yani bu nedir ne değildir herhangi bir fikrim yok. Ama eğer ki doğru ise ee, adam işe gitmiyor ve maaş alıyor ve hakkında herhangi bir işlem yapılmıyor. Bu konuyla ilgili de acil şey açılıp soruşturma açılıp önce hukukun gereğini yapması lazım. İkinci olarak bu belediye işte bele, hangi belediye hangi partiyse falan filan oraya bir bakması lazım. Eğer C H P'deyse ki bu paylaşıyorsa muhtemelen C H P'dedir. <laughs> Yani C H P'nin bir bakıp aga burada bir yanlışlık var, siz böyle böyle bir hukuksuzluk yapmışsınız, hadi bir siktirin gidin demesi gerekir bence. Yani yoksa ne farkı kalır AK Parti'de yapılanlardan. E, bankamatik işçisi bankamatik işçisi diyorduk. Başkanlar sağ olsunlar o insanları işten de çıkardılar. E, aynılarının burada yaşanmaması gerekir. Benim abi şimdi milletin hakkını yiyorsa hangi partiden olduğunun bir önemi yok. Burada yetimin hakkı yeniyor mu? Yeniyor. Milletin parası yeniyor mu? Yeniyor. Bitmiştir yani. Gerisi bu C H P'li mi A K P şu başındakinin hiçbir önemi yok benim için. Ha Ahmet, ha Musa, ha Mehmet. Bu ne beklenen oldu. Fışkiye Troll Ajansı <laughs> Pudra Şekeri rezaleti'ni gündemden düşürmek için T T başlattı. Ha, oha lan. Aynı fotoğraf falan. Aynı yazı. Lan siz yapıyoruz bu sporu ha.
Ne gerek var? Zaten bu haberleri atsam biz zaten konuşuyoruz ki bunları. Millet zaten yazıyor ki bunlar hakkında. Böyle olunca benim bu tagleri ciddiye alasım kaçıyor. Samimi söylüyorum yani. <clears throat> Ha ben bu adamı da gördüm bu arada. İşte şimdi buradaki sıkıntı nedir biliyor musunuz? Buradaki sıkıntı bu adamın işe gitmeyip para alması. Bu doğruysa tekrar tekrar söylüyorum bakın. Ortadaki bir iddia çünkü bu resmi belge mi biri yazıp fotoğrafını çekip buraya mı attı bilmiyorum. Bu iddia doğruysa bunun hakkında bir şey yapılması gerek. Demişler ki herif zenginlik içinde yüzüyor. Ultra lüks yaşıyor bu kokain olayının üzerine kapatabilmek için. Herif Tuborg Gold içiyor lan. Şey, ultra lüks otellerde takılıp içecekler içiyor falan yazılmış da Tuborg Gold içiyor. Yani oraya hiç girmeyin bence kanka. Bak vallahi yazık, dalga geçerler, rezil olursunuz. <clears throat> Lüks dedi evet, denizde nargile falan içiyor adam. Lüks yaşam falan yazmışlar. <laughs> Nerede varsa fotoğrafı gösteririm ya. Ha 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 ha. Bu bak bu. <laughs> Denizin içine sandalye atıp. Ya bu, tabii olay ayrı bir garip. Kim denizin içine sandalye atıp nargile içer? Orası bambaşka bir mevzu da. Yani bu. Bence burada konuşulması gereken mevzu, yine söylüyorum. E, bu işe gitmeme mevzusu. Diğerinde de söylemiştim. Dedim ki arkadaşlar sikeyim salın kokaini. Mevzu kokain değil. Mevzu bir bankamatik, bankamatik diyorum bak okuya okuya. Bir büro memurunun nasıl bu kadar zengin olabildiği diyordum. Herkes kokain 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 yazdı. Herifi serbest bıraktılar. Bırak, şimdi tekrar almışlar ama yine bırakacaklar. Kim uyuşturucu kullanmaktan içi, içi hapse girmiş yani ilk seferinde? Kimse. Adli kontrol verilir. Hadi yallah denir. Bu salarlar adam yani. Anladın mı? E senin asıl bakmaya da şey der, pudra şekeri çektim der. E, hadi siktir derler, verirler yani. Orada bakman gereken bambaşka bir yere var. Herif üç sene içinde sırf iki milyon liralık satılan araba almış, parası kazanmış ya. <clears throat> Rugby iki parti birbirinin rezilliklerini gösterip kendilerini örtmeye çalışıyorlar. Umut falan yok bu ülkeye dair. Tek umut Kapıkule <laughs> demiş. Ya adam bu arada savunma yapmış o reis. Arabanın içinde kokainle vuran. Şey demiş. Pudra şekeri çekiyorduk arkadaşlarla. Şaka. Şaka yaptık. Aha, yani bir şey diyeceğim. Şimdi kokain ise serbest bırakılırsın adli kontrolle. Ama pudra şekeri ise bence tutuklanmalı. Yani kend, hatta rehabilite edilmeli kendine zarar vermekten ötürü. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Abi şaka yapıyorum. Şimdi burnumdan pudra şekeri çekeceğim. <laughs> Asıl o zaman tutuklayın. Deli ulan herif. Pudra şekeri çekiyorum diye şaka mı olur?
<clears throat> Bu muydu? Nerede o şeyli fotoğrafı ya? Bulamadım Tuborg Gold'lu fotoğrafını. Çok lüks yaşıyorlar falan ama. <laughs> Wow! Lüks yaşam birader, on beş lira. Lüks yaşam. <laughs> Nasıl olur? Hey brother. <laughs> Ultra lüks on beş lira. Dayı takılıyor. Devam edelim bakalım. İkinci sırada pudra şekeri var. İki olay zaten birbirinin counter'ı gibi. Bu A T M memurlarından AK Parti ve M H P'de burada gösterilenin yüz katı var. Abi gördüğümüz var, göremediğimiz var, bildiğimiz var, bilemediğimiz var. Hepsi için yapılması gereken şey aynı. Yani dediğim gibi hepsi için yapılması gereken şey aynı. Bu arada yirmilik diş çıkarıyorum. Yarısı çıktı. Diğer yarısı çıkarken o kadar zorluyor ki böyle. Yani iki üç gündür ağız ağrısından böyle yüzümün yarısı falan uyuşuk. Ben bana hep derlerdi. Oğlum çok sıkıntı, çok sıkıntı, bak yirmilik diş şöyle kötü böyle kötü, inanmazdım. Harbiden bu neymiş ya? Bir de böyle yanağıma doğru şey yapıyor, ucu değiyor, yanağımı falan kesiyor. Çok tatsız. O iyi benim gömülü yirmilik diş. O ne kanki? Gel çekelim. Yok. Hayır. Diş hekimi değil dişçi. O tam tersi değil mi lan? Dişçi değil diş hekimi. <laughs> Çektirmezsen daha kötü. Herkes çektiriyor mu oğlum? Bunu çıkaran yok mu? yirmiliği çıkaran düzgün bir şekilde. Ama eyvallah ağrıyacak ama çıkarttım abi. Hiçbir şey yapmadı falan. Öyle bir şey olmuyor mu? Kesin oluyordur. Ben, ben, ben. Varmış işte. Boş yapmayın. Yok yazıyorlar bir de. Adam ben yazıyor. O da yok yazıyor. Var işte bak bu. Benimki de çıkar öyle. Ben ameliyatla falan uğraşamam kardeş. Ağzım parçalansın isterse. Ben korkarım, gitmem. Yok. Yok. Pudra şekeri kullandığım için gözaltına alındım. Arif abi. Nasıl yani?
Neden uyuşturucu kullandın?
Uyuşturucu kullanmadım, kurban olduğum. Pudra şekeri almıştım. Arkadaşlarla arabanın içinde makara kikiri yapıyorduk. Biri de gitmiş şikayet etmiş.
Pudra şekeri değil o, ayakta duramıyorsun.
Ayakta mı duramıyorum?
beş liraya mı aldın pudra şekerini?
beş liraya mı aldım? Ya.
Evet.
Bu genç yaşta bu serveti nasıl edindin?
Kurban olduğum ben araba alıp satıyordum.
Bir tık S C sanki.
Porsche alıyordum, Mercedes alıyordum, Range alıyordum. İnanmıyorsan aha dayıya sor. Dört kere aldım.
Sonra ne oldu?
Sonra mı ne oldu? Vallahi kardeşim biz işte arkadaşlarla böyle araba alıp satıyorduk. Tatile gidiyorduk. Öyle çok büyük bir para
Bu arada işte pudra şekeri açıklamasından sonra adli kontrolle serbest bırakılıyor. Yurt dışı yasayla beraber yanlış bilmiyorsam. Ee, sonra arkadaşlarını ifadeye alıyorlar. <clears throat> Bu şeyin. Kürşat Bey'in. Arkadaşlarını ifadeye alıyorlar. Arkadaşı da diyor ki bize kokaini Kürşat getiriyordu. Şimdi kokaini Kürşat getiriyordu deyince bir anda kullanıcıdan satıcıya dönüyor. O da sıkıntılı. Yani satılmanın, pardon kullanmanın çok büyük bir cezası yok ama satmanın var. Bize o satıyordu, bize o sağlıyordu deyince tekrardan gözaltına alınıyor. E, şu an bir yanlış bilmiyorsam tekrardan gözaltında, evet. <clears throat> Ya asıl satıcı arkadaşları olmuş değil mi? Başkaları çekince bir şey yok. Biz bir tane çekince av Deniz Seki. Sabah börek aldım, böyle servis ettiler, anlamadım. Şu C H P gençlik yok mu? Bakın neler yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz lan C H P gençlik?
Yorumculuk oynayan Kayırlı silah düşkünü. Kısacası gücünü A K P'ye yakınlığından, tüfeğinden ve tabancasından alıp istediğine gözdağı verebiliyor. Gücünü silahından ve partisinden alan bir diğer ak genç ise Levent Duru Başaran. A K P İzmir İl Teşkilatı'nda görevli olan bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Başaran için lüks arabalar, yatlar, katlar adeta çerez parası.
Neler oluyor?
Garajında Porsche'dan Ferrari'ye, Range Rover'dan Audi'sine kadar çeşit çeşit araba bulunduran Başaran, Kalaşnikov'u da bagajından eksik etmiyor.
Nasıl lan? <laughs> Oğlum bunlar alabileceğimiz şeylerse biz de alalım yani. Nasıl oluyor bu iş?
İstanbul'un Katarlılara parsel parsel satılmasına neden olan Kanal İstanbul projesindeki şirketin yönetim kurulu üyesi İsmail Kaki ise halkı aşağılayan videosuyla gündeme geldi.
Korumayla gidiyoruz evimize.
Bu zaten bambaşka bir şeydi yani. Normalde çakar falan takmak suç. Adam bayağı önüne polisi takmış. Kendi arabasına çakar atmış. Biz korumamızla eve gidiyoruz. Ha bu salaklar da bekliyor falan yapıyor millete yani. Ne mi oldu? Hiçbir şey tabii ki, ne olacak?
İşten çıktık şirketimizden.
Biraz yolu açsın söyle.
İşte polis de yol veriyor. Sağ ol canım, sağ ol.
Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi.
Hashtag polisimin yanındayım ha. Yani benim polisim devleti Sınırları halkı korumakla mükellef polis bilmem ne şirketinin şey yönetim üyesinin eskortluğunu yapıyor. Yanında bekliyor. Öteki tarafa yol mol veriyor.
Korumamız yolu açıyor.
Sağ ol.
Eskortluk öyle eskort değil. Sizin bak kafanız eskort, araba eskortu. Siz de arıyorsunuz ha, bir şey de, ha, ne dedi falan. Araba eskortu.
Yolu da verdi.
Koruma.
Neyse size de iyi trafikte zamanlar.
Eşlik etmek.
Jacuzzi'sinden poz veren Kaki'nin garajında Range Rover, Maserati, Ferrari, Porsche bulunurken koluna ise birbirinden farklı yüz binlerce liralık saatler takıyor. Erdoğan aşığı İsmail Kaki'nin R T E plakalı lüks Mercedes'i de göz kamaştırıyor.
Çakar var ya. Şaka gibi ama.
Silah, araba, hız, saat olur da nargilesiz ak gençlik olur mu? Bu konuda en çok dumanı Baran Fırat üflüyor. Devletten aldığı ihalelerle nargile tüttüren Baran, paralarını ise cömertçe dağıtıyor.
Yaşıyorsunuz be bu hayatı. Ah. <laughs> Yaşıyor. Bu bir şey değil mi? Bu sistem böyle işliyorsa yakındır. Ben de giderim yakında derim abi selamünaleyküm. Biz şimdiye kadar bir şeyler yaptık ama <laughs> geçmişe bir sünger mi çeksek? Hemen bir Ferrari bilmem ne bir şeyler. Vın vın tıtın. Hiç mi? Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Geldim. Ankara yanıyor. E, Kürşat Ayvatoğlu'nun tutuklanması zaten abartılı bir tedbir olurdu. İlk kez yakalandığında kullanıcı tutuklandığında pek örnek yok. Mesele bu değil mi? Evet, yani mesela Twitter'da da şeyler gördüm. Biraz yangıncı bir millet olduğumuz için. Yani oha adam serbest bırakıldı işte AK Partili olduğu için nasıl olur falan. Oğlum kaç tane uyuşturucu kullanıp tutuklanan insan gördünüz yani içeride bekletilen. Satıcıysa eyvallah olur. Ama olayın hani particilikle falan bir alakası yok. Ha, genelde ilkinde serbest bırakılır. Burada da Yaz Kemal Bey de yazmış burada yazdığı gibi. O yüzden defalarca söylüyorum. Burada akıl asıl bakılması yer, gereken yer uyuşturucu değil, kokain değil. Lan altındaki arabalar, evler nereden geliyor bu adama yani? Sıradan beyaz yaka nereden geldi? Ama işte Twitter'a hoş geldiniz. <clears throat>